Selam herkese. 6 senedir dış alanda kullandığımız bankın bakım zamanı gelince soluğu kerestecide aldık. Vidalar sıkışmıştır, çıkaramayabiliriz diye düşünüyordum ama bir problem yaşamadık. Eski keresteleri çıkardıktan sonra bağlantı yapılan kısımları zımparalarken çürüdüğünü görünce onları da yenilemeye karar verdik. Sivri olan köşeleri yuvarlaklaştırıp uzun ömürlü olması ve daha iyi görünmesi için vernikledik. Karavanlar da dahil olmak üzere bütün ahşaplara aynı verniği uyguluyoruz. Yakında bütün bahçe bu renk olacak. Neyse, vernik kuruyunca montaj işini hallettik, masayı yerine aldık. Düzenli bakımlarını da aksatmazsak bir 5-6 sene daha kafamız rahat artık. Ama tabii bize rahat batıyor. Kendimize yine iş çıkardık ve iki araba kargı kestik. Bunlarla ne yapacağımız konusunda fikri olan yorumlara yazabilir. 2-3 gün sonra çalışmalarımızın sonucunu sizinle paylaşacağız. Yaz bitmeden salça yapmak lazım. Bahçemizdeki domatesler yetmeyeceği için biraz satın aldık ama biberlerin tamamı bahçemizden. Bu sene domatesle birlikte biber de karıştırdık. Kurutma aparatı çok işe yaradı. Sinek böcek derdinden kurtulduk. Bir miktar domatesle biberi de rondodan geçirip kaplara doldurup dondurucuya koyduk. Bu şekilde de tüketmek güzel oluyor. Çalkarası ve Bornova misketi üzümlerinden biraz toplayıp şeker ölçümlerini yaptık. Evet, hasat zamanı gelmiş. İlk hasada arkadaşlarımız yardımcı oldu. Aslında bağ bozumu etkinliğine bu yıl başlamayı planlıyorduk ve çok istiyorduk ama yapamadık. Önümüzdeki sene atölye için bizden haber bekleyin. Bornova misketinden beyaz şarap yapacağımız için hemen, Çalkarasından roze yapacağımız için taneleri patlattıktan 4 saat sonra presledik. Bağ bozum videomuzu Instagram ve YouTube'da ayrıca paylaşacağız. Merak ediyorsanız takipte kalın. Hadi kaçtık biz.